Arkadaşlar çok mutluyuz arkadaşlar. Çünkü ıvır zıvır bir şeyler geldi bana hediye olarak. Daha yeni alınmış. İşte bu geldi. Hadi o zaman birlikte şu heyecana katılarak bir açalım. Ben kenara çekeyim. Bu da bu beslenmem. Bu da şöyle göstereyim. Çantam. Winx'li. Bloom, Flora ve Stella var. Böyle gösterebileceğim. Bu da çilek kız. Bu çantanın beslenmesi olmadığı için babişkom gidip çilek kızı almış. Çok beğendim. Ama en çok da bunu beğendim. Arkadaşlar süper. İyi ki okulum açılıyor. Zaten yarın okuluma gidiyorum. Belki de sabahçı olacağım. Belki de saat 9'da kalkıp gideceğim. Ve da. Bu. Şimdi size her şeyi tanıtacağım. Toparlayaraktan. Ama neyse ilk önce şöyle bir yapmayalım. Neyse. Hadi bakalım bakın. Bunlar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar kalem ucu kırılmasın diye kalem uçluğu. Bakın. Süper. Ben bunu düzenledim bir güzel. Bana gelmiş. Ama süper arkadaşlar. Bunlar isim, soy ismi falan deftere yazıyorsun. Tadadadam. Ve makas var. Şöyle. Makas var. Böyle bant kesici var. Bir de yanından bant çıktı. Pasta boya, kuru boya. Sonra el işi kağıdı bile bunun altında var el işi kağıdı. El işi kağıdı ne biliyor musunuz? El işi kağıdı renkli kağıt. Bu kırmızı kalem. Bu ben bu arada 3'e geçtim arkadaşlar. Bu şey boya. Bu da kalem. Arkadaşlar bir görünce bir şaşırdım var ya. Ama çok sevdim yani çok sevindim hem de. Ataç'a varana kadar bile var. İşte yanından bunlar çıkıyor bir de. Arkadaşlar maalesef bu kadar. Bir de böyle kapanıyor. Burada olmamasının nedeni bunun aşağısında var. Böyle. Nereden kapanıyordu bu? Heh. Arkadaşlar işte bu böyle. Bir de size çok sevdiğim bir tane oyuncağı göstereyim. İki tane en sevdiğim oyuncağım var. Bir de birisi bu ev, diğeri de bu ayıcık. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bay bay. Bu arada bir tek videoda isteyin isterseniz. Bay bay.